Merhaba arkadaşlar. Bugün üç çeşit Mentos deneyeceğiz. Bir portakallı, vişneli, bir de limonlu.
Portakal, vişne, ee, iğrenç limon.
Şimdi şunlara dolduracağız.
Limon iğrenç.
Ee, tamam.
Limon iğrenç bana gelmesin.
Şu kadar mı dolduralım?
Hadi yeter. Ben de doldurayım. Pembe olduğu için bunu dökeceğiz.
Yeter, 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 yeter. Tamam, altı. Yok yok, beş, beş. Çok fazla oldu Barış.
Beş, bir, bir, iki.
beş Barış, hadi. Hadi koy onu içine.
Tamam. Hangisi? Bu mu?
Evet.
Tamam.
Bunun içine. Barış koy şunun içine ya.
Tamam. Ay koyuyorum. Ay. Turuncudan biraz fazla mı koyuyorum?
Hayır. Hı, tamam.
Bir, iki, üç.
Çok güzel durmuyor mu şekerler? Barış çok güzel durmuyor mu şekerler?
Hı. Evet, duruyor. Şimdi.
Şimdi sen başla. Bir öncekinde ben başlamıştım. Kapat benim gözümü. Ya da ben şununla kapatıyorum gözümü.
Şimdi vereyim mi?
Ver. Hadi. A. A, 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 A. Ya da elime ver, elime.
Neyle?
Limon.
Evet.
Yes.
Sıra bende.
Gel. Şuraya gel. Şurada kal.
Tamam. O da bir de ben görünüyorum.
Şöyle tut.
<laughs>
Barış görüyorsun. Barış görüyorsun ya. Hmm.
Abi. Abi. Abi.
Al. Bakma.
Turun ay e, portakallı.
Hı hı.
Yes.
Hadi ver.
Hem de böyle yap.
Tamam hadi ver.
Aa!
Hadi. Ver elime ver.
Ne? Bakma.
Görmüyorum şu an. Görmüyorum.
Neyle verdim?
Vişne.
Evet.
Doğru.
Ama ağzımdaki bitmedi.
Bir şey olmaz. Barış görüyor musun? Devam ediyoruz. Az önce şey bir şeyin tadına bakmam gerekti. Sende ne? Ben mi sana veriyorum?
Evet. Evet, sen bana veriyorsun.
Ha, tamam hadi.
Vişne.
Ama baktın sen.
Vişne.
Tamam hadi. Ben böyle yapayım. Yiyorum.
Ye. Bakıyorsun. Neyle?
Dur. Bakmıyorum.
Ne çok güzel.
Görmüyorum şu an.
Neyle?
Portakal mı? Vişne ya.
Hayır.
Vişne miydi?
Ben sana neyli vermiştim ya.
Bu mu?
Bakayım. Ha evet doğru. Turuncu verdim. Ama ben değiştirmiştim. Yani vişne verdim. Ay limon. Ha karıştırdım ya. Bunu vermişim. Bunu bunu. Doğru. Portakallı.
Hı.
Ağzımdaki bitmedi. Portakallı. Ay. Por
Yanlış.
Değiştirdim mi?
Ha?
E portakallı. Hangisiydi?
Bir çıkart. <laughs>
Yani.
Hadi Barış.
İğrenç limon geldi.
Hadi.
Kapat.
Bakma. Ya.
Ben bakmıyorum. Şu an
Gözünü kapat.
hadi.
Söyle.
Vişne.
Yanlış.
Ya hangisiydi?
Ya bir çıkart. Vitamin neydi?
Portakalmış.
Ay yanlış.
Bence yeter bu kadar. Çünkü
Aa yandım.
yoksa bir, birazdan bir de yemek yiyeceğiz. Barış gel. Öldü çocuk. Şeker koması. Şeker hastalığı oldu. Game over. Hepsinden üç tane kalmış. Ben hiç limonlu yemedim. Ee, ben buna yanlışlıkla limonluya mı limonluları da mı koydum? Ya <laughs> ben de diyorum ne ara koydum? Ha, bir tane daha limon. Bunlar değil. Heh. Şimdi hepsi çıktı ya.
Bitti mi? Video bitti mi?
Hı hı. Dur.
Bari şunlardan yapsaydık.
Ha, hayır.
Neyse.
Sonra yapacağız. Ver şunları.
Şişe çevirmece oynayalım mı?
Olur.
Hı?
Başka bir video yapalım.
Videola mı yapalım?
Başka bir videoda dedim.
Ben şunun kalanını yapayım bari. Şunu da yapayım.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.